Bu adam çıktığı zaman bize ben sana söyleyeyim bir miting yapacaktır büyük ihtimalle. İstanbul'da falan.
Tabii ki, tabii ki. Kahraman olacak.
Rekor bir toplantı yapacak. Yani iyi bir şey yaptığını sanıyorlar belki ama kahraman yaptılar.
Oo! Hayır. Selahattin Demirtaş konusunda da işlemiyor abi. İşlemiyor. Koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti yıllardır bir tane adamın cezasını sebepleriyle birlikte.
Haklıyken haksız duruma düşmek gibi bir şey var mesela burada.
Evet. Yani çıkıp dese ki abi şu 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 sebeplerden bu kadar yıl, bu kadar yıl, bu kadar yıl hapsine karar verilmiştir.
Var bu arada yani sebepleri de var bu arada.
Bitti abi, da kapı alfin kapatırsın abi üstüne kapıları, prangayı vurursun, biter o iş.
Bu arada var bir şey, yargılanabileceği bir sürü şey var. Fakat şöyle bir şey düşünüyorlar acaba. Hani bu dönemler birlikte yapıldığı için hani ortaklaşa bir dönem çözüm süreciydi bu suçların işlendiği çoğu şey. Bunu yargılarsak burada hani biz de dolaylı olarak suçlu olmuş oluyoruz.
Ucu bize de dokunur mu felsefesi.
Kanka bak buradaki sıkıntı şu Erlik.
Böyle bir düşünce mi var acaba?
Ben bu konuya o kadar sinirliyim ki Selahattin Demirtaş'ın yargılanmaması konusunda. Bu neye kapı açıyor biliyor musun? Yarın seni de içeri alıp 6 yıl 7 yıl tutuklu yargılayabilirler. Abi böyle bir şey olabilir mi ya?
Ve şunu da söyleyeyim bu arada. Kazandırıyor bu Demirtaş'a. Yani artı olarak geliyor bu ona.
O zaten cepte.
Siyasi her şey bitmiyor.
O zaten bak mesela
Popülaritesini bu adam çıktığı zaman mesela ben sana söyleyeyim bir miting yapacaktır büyük ihtimalle. İstanbul'da falan.
tabii ki, tabii ki.
Oo.
Kahraman olacak.
Rekor bir toplantı yapacak. Yani iyi bir şey yaptığını sanıyorlar belki ama kahraman yaptılar.
Oo! Hayır. Kahraman olacak abi. Yani şunu söyleyeyim. Orada avukat Burhi var. Biz hukuku Jahrein'den dinliyoruz. Kardeşim hukuk evrenseldir.
Ya
Allah Allah ya.
Burayı bir şey olduğu zaman gir araya de.
Abi ben burada
<laughs>
ay adam ne diyorsa şu an doğru diyor yani.
Burhi ben burada CMK'nın şu yasasından bilmem ne olsun demedim ki.
Tutuksuz. Heh,
Ben teknik konuşmuyorum burada. Ben diyorum ki yargılanmanın bir süresi olması lazım. Yarın öbür gün birisi seni içeri aldığında kardeşim artık yargılayın beni, tutuklu 6 yıl adam mı yargılanır diye dediğin zaman oluyor burası Türkiye bak Selahattin Demirtaş'a derlerse o zaman yarrağı yersin işte. Anlatabiliyor muyum?
evet.
Onu da... Şöyle bir soru var mesela bak bu klasik bu gelecek sana sonra. 6-7 Ekim olaylarının hesabını kim verecek o zaman yazmış mesela Olgun Yılmaz. Yargılandığı davada. Hani Kobani olayları var ya onları kastediyor.
Evet, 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 evet.
Bunların diyor Demirtaş'a sorun şurada bundan dolayı suçlu bulunmadı ki adam. Bulunsa konu kapanacak mesela. Hani bir 6 yıldır şeyi bitiremedim mi yargılamasını?
İşte ben bundan bahsediyorum.
Ki Burhi ben yanlış mıyım Burhi? Ben şimdi yargılansa dahi şimdi maksimum bir cezayı aldığı zaman birçoğunu yapmış olacak zaten ceza alsa dahi.
Yok abi haklısın. Evet, evet aynen öyle.
Değil mi?
Ya infaz kanununa göre zaten birebir aldığı cezayı yatmıyorlar. E bak şeyde de bu durum geçerli oldu. İşte bu Ergenekon yok buyur.
Şey değil mi abi lafını böldüm. 7 yıl değil mi şey?
Ne?
Terörizmden 7 yıl, 7 yıl değil mi maksimum şey ceza terörizmde?
Abi o nitelikli hali bilmem ne o farklı farklı faktörleri var. Hani ne boyutta, hangi eylemde bulunmuş vesaire. Övme başka,
Büyük ihtimal şey diyecekler abi, silahlı örgütü yönetmek ve üye olmak. Bundan dolayı vereceklerdir cezasını diye tahmin ediyorum.
Abi onun cezası değil mi?
Bak yine aynı muhabbet. Bak abi bak bak bir şey değil bir dakika. Chat'te yine aynı muhabbet dönüyor. Helal olsun ılımlı İslamcı gibi YCHP gibi konuştum falan. Abicim ben Selahattin Demirtaş'ı günahım kadar sevmiyorum.
Ben hatta nefret ediyorum, üstüne ekle yani.
Sonsuza kadar da içeride kalsın. Bak benim bakış açım bu. Konuya bakış açım bu. Ama mesele o değil abi.
hüküm alsın yani.
Hüküm alsın. Bana desin ki devletim desin ki biz bu adamı yargıladık.
Aynen öyle.
Yargılama sona erdi. Bu kadar yıl ceza aldı. Müebbetini aldı. Whatever. Aldı ve bu kadar yıl yattı. Bu kadar abi. Ben çok fazlasını beklemiyorum.
Nedenini merak ediyor musun yoksa var mı yani bir düşüncen? Niçin?
Abi ben Demirtaş'ın suçlu olduğunu biliyorum. Mesela Kavala konusunda çok bir fikrim yok. Vallahi fikrim yok. Söylemeyeceğim yani o yüzden.
O eskinin meşhurlarıdır bu arada. Kavala eskiden de gündem olmuş.
Ha, Kavala suçlu mu değil mi bilmiyorum. Ama Selahattin Demirtaş'ın suçlarının bir kısmını en azından ben biliyorum. Yani vakıfım o konuya. Kaç yıl yer oradan onu bilmiyorum. Orasını hukukçu bilir. Ben bilmem. Ama demeye çalıştığım şey şu. Yargılansın abi. Bunu diyorum sadece ya. Başka bir şey demiyorum. Ben diyorum ki hukuk işlesin. Adam diyor ki Demirtaş'ı mı seviyorsun? Ya salak mısın sen?
Yok siyasi olarak yani en büyük Demirtaş eleştirmenim benim bu arada. Birçoğu sosyal medyada şey Demirtaş dostu oldu bulunduğu durumdan dolayı. Ben buna bakmadan hep şey diyorum yani. Bu adam dışarıdayken şöyle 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 yapıyordu diye. Hatta bilirsin benim ilk videolarımdan biri oydu. 140 Journal'ın bir belgeselinden sonra.
Evet, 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 evet.
Yani çok çok sinirlenmiştim. Yani şey bulunduğu durum yaptığı şeyi aklamana sebep değil. Yani sırf onu eleştireceksen. Anlatabiliyor muyum? Yani orada bir haksızlık olduğu için mesela kalkıp her şeyi savunmak zorunda değilsin sen. Sütten çıkış ak kaşığa çevirmez bu seni. O zaman hapse giren herkes şey olsun abi. Meleğe dönüşsün yani hapse girdiği için. Böyle bir mantık da olamaz.
Abi yarın bir gün senin benim başıma gelecek. O zaman da kimse ses çıkarmayacak.
Hah, onu diyorum işte abi.
Ya şu mantık
Yarın işte hep onu diyorum. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Evet evet.
Yani yarın Erlik'i alsalar içeriye. Tamam mı? Sen mesela Demirtaş'ı sevmiyorsun.
Bibio. Bibio alacak ya beni.
Milyonlarca insan Demirtaş'ı sevmiyor Türkiye'de ve bu duruma okeyler. Diyelim ki yarın Erlik topluma mal oldu ve milyonlarca insan da Erlik'i sevmedi. Onun da içeride olmasına okey olacak insanlar var yargılanmadan. O zaman da diyeceğiz ki biz ya kardeşim adamı yargılasanız artık 6 yıldır Erlik yatıyor içeride yani yargılayacak mısınız yargılamayacak mısınız? Nedir bu yani bu kadar tutuklu yargılama mı olur diyeceğiz.
Şey var mı, bir düşüncen var mı?
Adamlar da diyecekler ki abi Selahattin Demirtaş yattı Erlik de yatsın amına koyayım.
Niçin böyle olduğunu?
O zaman ne yapacağız abi?
<laughs> Sen yat ben ya hep beraber yatalım içeride.
Hepimiz yatalım anasını satayım yargılanmadan.
Peki şey var mı? Abi şey düşünüyor musun? Niçin? Yani belli burada bir müsaade edilmeme durumu var. Bir şey bir sebepten dolayı.
Evet.
Niçin böyle bir şey yaptıklarını? Çünkü var, var olmasa neyse. Hani rehine deniyor ya, isterse rehine olsa hiçbir suçu olmaz ama bu adamın yargılanabileceği suçlar var. Niçin sence bir sonuca varmıyorlar?
Abi belki de bir ikinci açılım için masaya oturup ya ben o konuda mesela Demirtaş'ın kaypaklığına son derece güveniyorum. Şimdi mesela sayıyor sövüyor ama şimdi sayıyor sövüyor ama yarın
Ben dedi geçen ben hazırım yani.
oley AKP Şemmamme diye çıkabilir yani hapisten. Ben onu da bekliyorum yani.
Yok o kaypak da biliyorum yani.
Hüküm olursa hüküm olursa geri dönüşü olmuyor. Tutuklu olduğunda her türlü koz var.
Evet işte o yüzden.
Aynen öyle.
Heh, aynen yani bir gün çıkarıp da hani eskiden şeyleri tutarlardı ya böyle soyluları tutuyor abi ward olarak tutuyor. Yani esir değil ama gibi de hani sarayda dolaşıyor ama çıkamaz.
Hı hı.
Hani anladın mı?
Evet. Özellikle çocuklar.
Götüne götüne buzlu bar ama bir gün çıkıyor diyor ki ya bak işte orada bilmem nerenin kralı düşmüş seni kral mı yapsak acaba falan hani oradan bir ittifak çıkar mı?
Sen ne dersin?
Onun gibi bence şu anda.
Bence hem o hem de şey yargıladıkları çoğu şey bir ittifak döneminde gerçekleşti. Şimdi adam diyecek ki diyor zaten bildiğim kadarıyla. İşte siz bana söylediniz ben siz ne diyorsanız onu yaptım diyor.
Diyor diyor. Kardeşim git dediniz gittim diyor. Niye beni bundan yargılıyorsunuz diyor.
Hatta şey var. Evet gidiyor İmralı'ya gidiyor ya.
Haklı bu arada. Haklı abi.
Burada Roboski olayı falan var biliyorsun, Uludere olayı falan var. Roboski'de işte jetlerin vurması durumu falan büyük gündem oluyor.
Evet.
Ve Demirtaş şu sözü veriyor seçmenine. İşte siz Kürt halkı olarak katledildiniz, ben sizi işte savunacağım, hesabını soracağım falan. Sonra İmralı'ya gidiliyor ve Abdullah Öcalan diyor ki ya AKP bundan çok baskı görüyor. Bu olayın üstünü bir kapatın. Ve Demirtaş gerçekten gidiyor bu olayın üstünü kapatıyor. Yani bir daha gündeme taşımıyor. Yani kendi seçmenin de ciddi manada bir şey yapma durumu var. Sikme durumu var açıkçası. Çünkü adam sana o şekilde oy veriyor.
Çok, ben abi bu arada şeyi söyleyeyim ben en çok Kürtlere üzülüyorum.